Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Survival serisine devam ediyoruz. Bu herhalde on yedinci bölüm. Ee, iki üç gün oynayamadım. Yani oynadım da kayıt alamadım. Biraz rahatsızdım. Ee, ufak bir rahatsızlık geçirdim. Hastane, doktor işleri falan derken kayıt alamadım. Biraz aksattım. Farkındayım. Ee, ben video dışında, yani tek başıma oynarken sur yapacağım demiştim zaten. Suru yaptım. Hatta e, zaten ipeksi dokunuş vardı. Daha önceden de söylemiştim. İpeksi dokunuş, verimlilik dört, kırılmazlık üç bir kazmam vardı. Onunla beraber işte e, madene indim. Bu arada madeni de geliştirdim. Hatta ben gidip onları göstereyim. Bunu da alayım. Sonra ben video dışında burayı tek başıma tamamlarız. Bu bölümde e, End'e gideceğiz. Ben geçen bölüm demiştim en sonunda End portalını bulayım, End'e gideriz diye. End porta-, portalını buldum. Portalını. End portalını buldum. Ee, bu bölümde gideceğiz. Ejderhayı keseceğiz. Akıllı olacak o. Şimdi ben şöyle göstereyim size. Burayı bayağı bir yedim ben. Bu ipeksi dokunuş kazmayla beraber. Burayı bayağı bir yedim. Şöyle. Yani üste doğru beş blok. İşte yanlara doğru da böyle genişlettim. Zaten şurayı da e, şöyle göstereyim. Ben yeni bir maden inişi yaptım. Biliyorsunuz ben video dışında maden yapıyorum. Şöyle göstereyim. Ya video içinde maden yapmayı sevmiyorum. Çünkü nasıl söylesem, maden yap, maden yap, maden yap, sıkıcı oluyor. Buraya yeni bir iniş yaptım bu arada. Yani yeni in-, inişi yeni yaptım. Daha buraya hiç maden yapmadım. Benim maden yerim zaten biliyorsunuz farklı bir yerde. Böyle bir iniş yaptım. Yani arada sırada tabii ki maden yapacağız kayıtta. Benim maden yerim burasıydı biliyorsunuz. Buradan aşağı iniyorduk. Ama tabii şu an daha seri bir şekilde inmeye başladık. Şimdi gidelim bir yatalım. Yanımıza biraz toprak alalım. Bu arada şunu da şöyle göstereyim ben size.
Ee, şöyle göstereyim. O karşıdan komple geliyor böyle bu taraf. Ağaçların falan hepsini yıktım. Kırdım bütün ağaçları. Sıkıntı yok. Hallettik. Bayağı bir zaman harcadım ama. Yani şöyle söyleyeyim, rahat bir altı saatim falan almıştır. Taş kaz. Ee, ondan sonra git blok döşe, ağaç kır falan filan, rahat beş altı saatimi almıştır. Gidelim bir yatalım. Aslında sabah doluyor ama. Neyse. Biliyorsunuz kurt vardı. O az ileride. Ben portalını ararken denk geldim zaten kurtlara da. Şöyle sen yat oğlum. Bir tane de kedi var. Köy, bir köy bulduydum. Köyden aldım kediyi de. Gidelim biraz toprak alalım. Şöyle göstereyim. Zaten. Şu sandık komple doluydu. Yani iki sefer herhalde, iki sefer falan boşalttım komple. Ağaçları da şöyle göstereyim. Stack stack. Yani şunu da Nether'dan topladım zaten. Stack stack ağaç var. Şimdi ee, yanımıza toprak alalım. Dediğim gibi. Şöyle. iki, üç, hatta hepsini alalım ya şöyle. Ee, he, biraz da yaprak da topladım. Bu arada bayağı bir makas yaptım. Makasla yaprak da topladım. Öyle yani. Şimdi gidelim. Ben kaydı durdurayım. End portalının yanında kaydı açarım geri. End portalında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi ben mekana geldim. Bayağı da iyi belli etmişim değil mi? Şimdi ben mekana geldim. Şöyle inelim. Evet abicim. Burayı da yine harika bir şekilde şey yaptık. Böyle tabi. Şunu da atalım şöyle. Bunun orada ne işi varmış an var anlamadım. Metalleri görüyorsunuz, demirleri. Evet, girdik bakalım. Heh. Bir an yüklenmedi. Evet abicim. Şöyle. Şimdi karşıya doğru geçelim bakalım.
Ne haber lan? Uzun adamlar. Endermanlar. Şimdi abicim. Böyle patlatabilir miyiz? Patlat. Güzel. Şimdi bu arkadaş bizi uçurmadan onu da yaptık. Güzel. Lan. Ne oluyor manyak? Aradan geçer mi lan? İlla çıkmamız mı lazım ya onun yanına? Dur abicim sakin ol. Ne oluyor lan? Gel. Gel neredesin? Gel bakayım he, akıllı ol. Çıkalım abicim, sıkıntı yok. Yanlış yere çıkıyoruz ama. Oğlum kim? Haydır oğlum. Sıkıntı mı var? Öldü mü, ne oldu lan? Allah'ım. Akıl ver yarabbim. Bir şey mi düştü lan ondan? Vallahi düştü. Ender gözü düştü. Allah. Tam da bahsettim buydu işte. Bizi uçurma lan. Önce biz bunu halletmeliyiz kardeşim. Nasıl geçmiyor ya? Çok saçma. Bunu neyse yukarı çıktığımızda bakarız. Şimdi şöyle yapalım hocam. Bizi düşürmesin de. Aynen. Şöyle hocam. Hızlı bir şekilde. Evet. Şimdi başka neresi var? Şurası var. Evet abicim. Sakin ol oğlum. Allah Allah.
Abicim şu şekilde. Hop hızlı bir şekilde. Hadi oğlum. Daha karşıyı da kırmamışız. Onu da kırdık. Çok iyi. Başka neresi kaldı? Çok kalmadı herhalde. Lan toprağımı çalmış. Şerefsiz. Bir orası var. Vallahi patladı. Başka kalmadı herhalde. Yok kalmamış. Hadi oğlum. Şimdi bu arkadaş yere indiğinde iner mi acaba? E varmış daha. Kırdım. Çok güzel. O da mı var? Oo biz ne kırdık sabahtan beri ya? Vallahi billahi ya. Hiçbir şey kırmamışız. Çıkalım şuradan. Hadi hocam. Aşağıda değildim var ya. Hocam kırıldı mı acaba ya? Şuraya bir bakacağım. Ey Allah'ım ya. Kırılmış. E, tamam hocam. O zaman bu arkadaşım başka can çekecek bir yere kalmadı. Çok iyi. Şöyle atsak ölür müyüz ya? Ölmedik. Çok iyi. Aynen o şekildir oğlum. Evet abicim.
Biraz ses fazla oldu ama. Ya oğlum git. Bak. Gel bakayım. Gel oğlum. Hadi gel oğlum. Ne kadar sürdü ya. Canını da ya- yarıladık ama. Aslında şu sesi de biraz daha kısayım da. Bayağı bir ses geldi çünkü. Geliyorum. Gel. Hadi. Evet abicim gel. Gel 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 gel. Evet abicim. Lan nereye? Hadi. Hadi. Kafanı götüreceğim eve. Hadi oğlum. Sonunda ya. Git lan. Sonunda. Arkadaşlar ben ışığa çok bakamıyorum ama. Şöyle X P'leri de toplayalım hocam. Oo kırk yedi. Oo. Oo. Çok güzel. Oğlum bak git. Çok güzel X P aldık. altmış dört. altmış beş olduk. Evet. <laughs> Yumurtayı da aldık. Yumurtayı alabiliyor muyuz lan? Lan nereye gitti?
Nasıl alıyoruz? Alamıyoruz. Allah Allah. Çok ilginç. Neyse. Şöyle içine atlayalım bakalım. Önce bir yemeğimizi yiyelim. Diyecektim. İçine atlamadan önce bir şey söyleyeceğim. Bu kanat falan buralarda oluyormuş galiba. Bu ele elektra mı ne o? Onu da bir bakayım ben. Hemen şöyle. Onu nereden bulabiliriz? Bu ne? Değişik. Lan nereye gitti? Uzakçı ka- Oo. Ha. Böyle miymiş? Tamam. Bak bir tanesi gene delirmiş. Orada. Neye delirdin oğlum? Aslında bende inci vardı. Ben niye öyle saçma bir şey yaptım ki? Neyse zaten geldik ya. Oğlum gidin lan. Bak. Neredesin? Bak. Salak. Yemeğimiz bitti ya. Ben niye yemek yemeden gelmişim ya? Kötü oldu bu. Şimdi oraya geldik. Oradan geldik. Nereye gideceğiz? Karşıya gideceğiz. Tek karşıya nasıl gideceğiz? Şöyle hiç kimseye bakmadan. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Bakıyorum. Çok bir zaman da olmamış. Tamam, sıkıntı yok. Sakin sakin, yavaş yavaş. Daha hızlı kesebilirdim ejderi ama kesemedim. Niye bilmiyorum. Sebebini sormayın. Gerek yok. Şöyle. Hocam şöyle yapalım da.
Neyse. Atacaktım da atmadım yere. Elimiz kolumuz tutmaz şimdi. Bir şey bir şey olur. Düşeriz. Evet hocam. Yavaş yavaş. Böyle. Hadi bakalım. Şimdi atabilirim ama. Evet. Şimdi bunlar kırılıyor mu lan? Oo. Neymiş bu? Nakarat meyvesi. Hmm. Güzel. Şöyle. Biz neredeyiz abicim ya? Allah Allah. Nerede olduğumuzu anlamadım ki. Sanki bir şeyler yüklendi gibi de. Ne yüklendi? Ya da neresi yüklendi? Bir de şöyle gidelim. Şu tarafa doğru gidelim. Böyle şunu da tarifi açsın. Başarımını alalım kardeş. Sonra ende git, gidip de yani bu başarımı yapmadan dönmek. Ya arkadaş, ben şiddeti sevmiyorum. Gel. Öleceksin salak. Sen de gel. Bak öbür arkadaşın öldü. Heh. Karşıda hala adalar açılıyor. Da. Evet abicim. Nereye gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Hiçbir fikrim yok. Şöyle bir ışınlanalım bakalım.
Karşıya birinci daha atacağız karşıya. Güzel. Evet abicim. Şimdi nereye geldik? Oğlum bunun bir koordinatı falan yok mu ya? Böyle boş boş gezek mi bulacağız? Ben bunu bulayım da öyle geleyim bari. Bulduğumda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Sonunda buldum. Yalnız şeyi de söyleyeyim. Game mode'da buldum. Yani zaten şurada görüyorsunuz. Yani bayağı bir şey mesafe varmış çünkü. Ben bu kadar olduğunu düşünmemiştim. Yani çok mesafe varmış yani. Bayağı bir yol geldim. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Shulker'ı öldürdüm. Onu da söyleyeyim. Umarım burada kanat falan vardır. Elytra mı ne o? Hayır ya. Evet, bir shulker daha geldi. Bunları da alalım. Başka nerede var lan? End çubuğu. Elmas, demir. Bu ne? Kaybolma laneti falan. Keskinlik, savurma. Olur. Koruma üç. Güzel. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama aldım. Abicim kanat yok mu burada? Bu hiç olmadı ya.
Şimdi ben tekrar elitra arayacağım o zaman. Bu hiç hoş olmadı ya. Samimi söylüyorum, hiç hoş olmadı. Yemeğim de kalmadı. Nasıl elitra yok ya? Bunun da başarısını alayım da. Kötü oldu ya. Lan o ne? Bu beni bir yere ışınlıyor biraz. Tamam. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben o zaman Elytra'yı işi yani video dışında ararım. Yani zaten ejderi öldürmemiz lazımdı. Ejderi de öldürdük. O zaman ben Elytra'yı video dışında arayayım. Sonraki bölümde artık bu build'lere geçeriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölümde görüşmek üzere.